Etsy'de Türk satıcıların en avantajlı olduğu ürün kategorisinden bahsetmek istiyorum. Ama ilginç bir şekilde bu ürün kategorisinde çok az sayıda Türk satıcı var. Sebebini bilmiyorum tabii. Belki de diğer popüler alanlara yöneldikleri için bu alanı boş bırakıyorlar. Halbuki bu alan Türk satıcıların dünyada çok kolay bir şekilde rekabet edebileceği, çok az rakibe sahip olacağı bir ürün kategorisi. Daha önce geçen sene bir videoda bundan bahsetmiştim. Hatta demiştim ki ya bu çok güzel bir fikir, bunu ilk uygulayan kazanır. O yüzden videonun sonunda söylüyorum falan demiştim. Bir yıl geçti, kimse uygulamadı ya da uyguladıysa bile bana dönüş yapmadı, bilmiyorum. Ama ben tekrar bugün bu videoyu çekmeden önce bu ürün kategorisiyle ilgili bir araştırma yaptım. Yani yeni ürünler var mı diye. Ama yok, yani eskiden gördüğüm ürünler var yine. Nedir peki bu ürün kategorisi? Tesettür giyim. Geçen videomda da bahsetmiştim. Türkiye, daha doğrusu İstanbul, tesettür giyimin Milano'su olduğu için o alanda dünyada lider bir pozisyona sahip olduğu için bizim diğer satıcılarla rahatlıkla rekabet edebileceğimiz bir alan bu. Çünkü ürün çeşidi fazla arkadaşlar. Maliyetimiz düşük. Kalite var. Yani ürünler aynı zamanda kaliteli ve diğer e, ülkelere göre çeşit sayımız, dediğim gibi koleksiyonlarımız, renklerimiz çok çok daha fazla. O yüzden tesettür giyimde büyük avantajımızın olduğunu düşünüyorum. E, böyle düşünüyorsun da o zaman sen niye şimdiye kadar denemedin diyebilirsiniz, demelisiniz de zaten. Ben denemedim, girmedim çünkü hiç anlamadığım bir alan tekstil. Yani hiç anlamıyorum. Kendi üstüme başıma bile bir şey giyinirken bile hiç anlamıyorum. Başkalarına soruyorum yakışmış mı diye falan. Elbiseyle, tekstille hiçbir işim yok. Kişisel olarak da yok, ticari olarak da yok. Ama tabii eşimle beraber Tayland'da tekstil ürünleri satıyoruz. Ama ben satmıyorum aslında. Pratikte o satıyor. Yani bizzat ben karar vermediğim için sorun yaşamıyorum. Ben sadece ticari kayıtlara bakıyorum. Ben anlamadığım için de bu alanda hiç girmedim. Ve eşim de tesettürlü olmadığı için, o da anlamadığı için o alanda hiç girmedik şimdiye kadar. Ama anlasaydım kesinlikle girmek isterdim. Şimdi size de arkadaşlar, eğer anlıyorsanız, altını baştan çiziyorum. Bu sektörde tecrübeniz ve bilginiz var ise tesettür giyim alanında mutlaka denemenizi öneriyorum. Tabii ürün fotoğraflarının, ürün videolarının güzel, kaliteli olması şartıyla yeterli bir koleksiyon, yeterli bir çeşitlilik sunduğunuz takdirde çok kısa bir sürede büyük başarı sağlayacağınıza eminim. Tabii ciddi bir reklam bütçesi ayırmak gerekebilir. Ürün koleksiyonunuza bağlı olarak değişir ancak İlk etapta iyi bir reklam yapmak gerekecektir en azından öne çıkmak için. Avantajımız aynı zamanda şu: Amerika'da ciddi bir Müslüman nüfusu var ve bu nüfusun tesettür giyim ihtiyacı genellikle ithal ürünlerden sağlanıyor. Yani Amerika'da üretilen böyle çok büyük tesettür giyim markaları yok. Genelde Çin'den ithal ediyorlar. E Çin'den gelenler de yeterli ihtiyacı karşılamıyor. Halbuki Türkiye bu alanda çok başarılı. Bu avantajı kullanmanızı öneriyorum arkadaşlar. Eğer bir imkanınız varsa tabii şey de lazım. İş bağlantıları da lazım. Yani ben hadi şimdi başlayayım deseniz bile şimdi Trendyol'a girip oradan ürün alıp satmak biraz riskli olabilir. Eğer Trendyol'daki markanın patenti varsa mesela sizi şikayet edebilir, mağazanız kapanabilir ama doğrudan bir toptancı veya imalatçı tanıdığınız varsa onunla görüşerek, bu bilgiyi vererek ya ben ürünlerini Etsy'de satmak istiyorum diye bir giriş yaparak, izin alarak yaparsanız daha güvenli olur. Bunun gibi bu ürün kategorisi gibi bir e, önerim daha olacak. Hazır ürün fikirleri videosu açmışken. Bunda rekabet bir önceki anlattığım kadar düşük değil. Rekabet var. Türkiye çok çok e, önde de değil. Ama şöyle bir durum var şimdi söyleyeceğim ürün grubunda. E, arzla talep arasında ciddi bir dengesizlik var arkadaşlar. Yani talep çok yüksek, arz hala düşük kalmış ilginç bir şekilde. Bunun sebeplerini birazdan tabii konuşabiliriz. Ürün grubumuz şu: Kuksa bardaklar. Kuksa bardaklar. Tamam mı? Bunlar kampçıların genelde kullandığı e, bir ürün çeşidi oluyor ama evde de kullanılıyor tabii. İşte böyle belki görmüşsünüzdür. Hani e, iki parmakla tutulabilecek şekilde iki delikli, işte ağaçtan yapılan doğal bardaklar. Belki görmüşsünüzdür. Şimdi böyle çok e, anlatmama gerek yok. Yazarsanız çıkar zaten. Bu üründe de arkadaşlar önemli olan özelleştirme. Eğer ağaç üstüne yazı yazabilme, yazdırabilme imkanınız varsa, biraz da işten anlıyorsanız, yani illa üretici olmanız da gerekmiyor, yaptırabilirsiniz. Bu alana da girmenizi tavsiye ederim. Eğer ürün fikirleri araştırmasındaysanız, yani bu videoyu izleyenlerin tamamı aynı profilde değil elbette. Bazısı var zaten günde yüz sipariş alıyor. Bazısı yeni açmış, sipariş bekliyor. Bazısı mağaza açmayı düşünüyor. İşte, işte benim bu anlattıklarım biraz daha son gruba yönelik, üçüncü gruba yönelik. Yani mağaza henüz açmadınız, açmayı düşünüyorsunuz. Ne satacağınız konusunda bir fikriniz yok.
Bu gruba yönelik anlatıyorum aslında bu videoda daha çok. Veya mağazanıza yeni ürün grupları koymak niyetindeyseniz de faydalı olabilir. Bu kuksa bardaklara da bakmanızı, yani ürünleri bir tanımanızı ve bir araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Çok ciddi satış rakamları var ama dediğim gibi özelleştirme ve kişiselleştirme kesinlikle olmalı. Öbür türlü Trendyol'dan alıp standart boyuttaki ve renkteki kuksa bardağı satmak bahsettiğim etkiyi yapmayacaktır. Özelleştirme çok önemli. Sadece yazı değil bu arada. Mümkünse şekil de çizebiliyorsanız çok iyi olur. Hatta şöyle söyleyeyim. Bu alanda şöyle siparişler alabilirsiniz yüklediğinizde. Toptan sipariş. Mesela bir firmanın satın alma müdürü size yazıp şunu diyebilir. Firmamızın işte yılbaşı hediyeleri için kırk adet sizden kuksa bardak siparişi vermek istiyoruz. Ama firmamızın logosunu basabilir misiniz? Logonun altına da yollayacağım isim listesini kazıyabilir misiniz? Bu şekilde toptan sipariş alma imkanınız da var. Çünkü görebildiğim kadarıyla, ben Amerika'da yaşamıyorum. Dışarıdan takip etmeye çalışıyorum. Takip edebildiğim kadarıyla Amerika'da şu an böyle bir trend var bir süredir. Yeni değil ama iki üç senedir var. Trend devam ediyor. İşte firmalar mesela yılbaşı gibi, özel günler gibi çalışanlarına hediye alacakları durumda bu ürün grubunu tercih edebiliyorlar. E tabi firma çalışanına bir hediye verecekse mutlaka üstüne logosunu veya ismini bastırmak isteyecektir. Doğal bir istek. Bunu karşılayabiliyor olmanız lazım. Şimdi sizi niye tercih edecek peki bu satın alma müdürü? Çünkü siz daha ucuza satacaksınız, buna eminim. Yani bir Amerikalı, Kanadalı mağazaya göre sizin ürün maliyetiniz çok daha düşük olacak. Ha, kargo maliyetiniz biraz yüksek olabilir ama bu dengelenecektir. Ve sadece Amerika için değil, Avrupa'ya da satabilirsiniz, Avustralya'ya da satabilirsiniz. Bu gibi imkanlarımız mevcut. Son olarak bu ürün fikirleri videosunda bir tane daha ürün önerisi sıkıştırmak istiyorum araya. Arkadaşlar, bu da köpek evi. Kedi veya köpek evi. Bunu daha önce birkaç videoda daha söylemiştim ama yine söylüyorum, hala durum aynı. Kedi köpek evleri yapabiliyorsanız eğer, yani mobilyadan biraz anlıyorsanız, ki sunta olabilir, M D F olabilir, doğal ahşap olabilir, fark etmez, ürün materyali fark etmez. Tabii ki daha kaliteli, kaliteli olursa daha iyi olur ama ya suntadan bile yapılabilir. İşte kulübe şeklinde kedi köpek evleri deneyebilirsiniz. Bu alanda da rekabet düşük değil, yani tesettür giyim gibi değil. Rekabet yüksek. Ama talep de çok yüksek ve hala bir gap, arada bir boşluk yani var. Bu boşluktan yararlanabilirsiniz. Yine bu alanda da kişiselleştirme, özelleştirme büyük önem taşıyor.
Ben köpeğime işte bir ev alacaksam, yani barınak gibi. Bu, bu arada bahsettiğim şey bu bahçelerdeki büyük kulübeler değil. Yani ev içi, indoor e, cat house veya dog house. Yani indoor olduğu için de ürünün kalitesi düşük olabilir. Sunta olabilir, M D F olabilir. E, dışarı outdoor köpek kulübelerinde hani yağmur geçirmemesi lazım falan, ekstra özellikler var. Benim bahsettiğim daha basit ürünler. Sadece işte şey önemli, böyle kulübe şeklinde gerçek ev görünümün, görünümün, görünümünde e, kedi köpeğin boyutuna uygun alacak. Şimdi müşteri size yazacak arkadaşlar. Diyecek ki işte benim köpeğim şu kadar santim uzunluğunda, şu kadar boyda. Buna uygun yapın. Şimdi bu esnekliğe sahip olabilmeniz lazım. Şu an mesela eminim izleyenlerden birkaçı en az bunu yapıyor. Dinlerken bir yandan sekmeyi arkaya aldı ve Trendyol'u açtı hemen. Köpek evi yazdı, biliyorum. Mutlaka öyle insanlar vardır. Ee, işte o Trendyol'da gördüğünüz, şu an baktığınız köpek evleri var ya arkadaşlar, o olmaz işte. Niye olmaz? Çünkü dediğim gibi şey olacak, özelleştirilmiş olacak. Boyutu özelleştirmek isteyecek müşteri. Üstüne isim yazdırmak isteyecek. Belki bir şekil çizdirmek isteyecek. İşte Trendyol'dan alacağınız üründe bu hizmeti veremeyeceksiniz. Bu hizmeti veremiyorsanız da öne çıkamayacaksınız. Çünkü dediğim gibi rekabet düşük değil, yüksek. Etsy'de bir bakın mesela, bu bahsettiğim keywordler çok ürün var. Tesettür giyim gibi değil. Bunda rekabet var. Öne çıkmamız için bir şeyler katmamız lazım. Bir, isim yazabiliyor musun? Tamam mı? Şeyin üstüne, ürünün üstüne. Bunu bir yapabil, tamam mı? İki, bu opsiyonel, zorunlu değil ama yaparsan çok iyi olur. Şekil koyabiliyor musun üstüne? İlla üstüne kazıman gerekmiyor kardeşim. Plakaya basıp plakayı çakabilirsin ürüne. Üçüncüsü de belki de en önemlisi, ürün ölçülerini değiştirebiliyor musun? Çünkü köpek cinsine, ırkına göre şeyler değişecektir. Kedi cinsine göre değişecektir. Küçücük köpek de var, kocaman köpek de var. Yani o ürün ölçülerini değiştirebiliyor musun? Değiştirebildiğinde kaliteden ödün vermeden bunu yapabiliyor musun? Şimdi bunlara hazırlık yapmamız lazım. Ha, eğer yapabiliyorsanız, ya ben zaten kardeşim ben mobilyacıyım, her şeyi yaparım diyorsan zaten sorun yok. Bu söylediğim şeyler senin için çok önemsiz şeyler, biliyorum. Ama değilsen, mobilyacı değilsen, yaptıracaksan da ustayla, toptancıyla neyse artık bunu baştan konuşmanı tavsiye ediyorum. Bu videoda üç tane aklıma gelen, spontane aklıma gelen e, ürün fikirlerini paylaştım. Bunların üçünün de Doğru bir pazarlama stratejisiyle başarılı olabileceğini düşünüyorum. Ama özellikle birinci söylediğimden çok çok eminim. Çok güveniyorum o kategoriye. Ama diğerleri de ürün kalitesi ve videoda bahsettiğim şartlar sağlandığı ölçüde başarılı olma potansiyeline sahip ürün grupları. Bu şekilde fikirler e, aklımda var aslında fikirler de böyle hepsini tek, e, tek videoda böyle arda arda sıralamak istemiyorum. Ara ara hani fırsat bulduğumda bu tür videolar yapmak istiyorum. Siz de videonun altına hani mesela bu ürünü daha önce satmaya çalıştınız. Bahsettiğim ürünlerden birini başarısız oldunuz belki. Tecrübelerinizi paylaşabilirsiniz veya tam tersi başarılı oldunuz, herhangi bir sebepten dolayı bıraktınız. Bu tür bu ürün grupları ile ilgili tecrübesi olan arkadaşlar paylaşabilir. Ama çok başarılıdır, bu ürünü zaten satıyordur, rakip istemiyordur. Tamam, o arkadaşımızın yazmasına gerek yok, onu anlayışla karşılarım. Ama onun dışında yorumlarınızı belirtirseniz çok memnun olurum. Hem birbirimizden bir şeyler öğreniriz. Yorumu okuyan diğer arkadaşlara da faydası olur. Arkadaşlar Etsy çok büyük bir platform. Yani şeyden korkmayın. Ya ben satacağım, bana rakip çıkar mı? Bunu, bunu çok önemsemeyin çünkü talep çok yüksek. Ve bazı şeyler de hakikaten kısmetle alakalı. Hani inanıyor olabilirsiniz, inanmıyor olabilirsiniz. Ayrı bir şey ama inanmasanız bile şunu biliyorsunuz değil mi? Yani bazen ne kadar uğraşsak da olmuyor. Kısmete, kadere inanmıyor olsanız bile en azından bunu kabul edersiniz. O yüzden çok kafaya takmamak lazım. Esnek olmak lazım hayatta. Ya ben bunu satıyorum ama acaba rakip çıkarsa ne yapacağım? Bunları kafaya takmayın. Bugüne odaklanın. Geleceğe yönelik endişelerle bugününüzü yok etmeyin derim ben. Bu kişisel fikrim tabii. Sizin fikriniz farklı olabilir. Bu şekilde yaptığınızda çok daha başarılı olacaksınız. Evet, rekabet analizi önemli bir şey. Doğru, katılıyorum. Ben de yapıyorum, sıkça yapıyorum. Ama burada mesela rakibimin ayağını nasıl kaydırabilirim olmamalı. Rakibimin iyi yaptığı şeyi ben daha iyiye nasıl taşıyabilirim olmalı. Böyle yaparsak çok daha başarılı oluruz ve daha mutlu oluruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.